Nakit paraya sıkışanlar ya da kredi kartı borcunu ödemekte zorlananlar bazı kuyumcu ya da kontör satan dükkanlara gidiyor. Sanki altın ya da kontör almış gibi postan işlem yaptırıyor. Komisyonunuysa peşin ödedikten sonra da geri ödüyor. İşte geçtiğimiz aylarda Yargıtay post tefeciliği olarak adlandırılan bu işin önüne geçmek amacıyla yüklü miktarda hapis cezaları uygulamaya başlamıştı. Ancak bugün Fethiye'den post tefeciliği yaptıkları iddia edilen on sekiz kişi hakkında adli işlem uygulandığı haberinin gelmesiyle cezaların caydırıcılığının ön planda olmadığı izlenimi elde edildi. İl Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerince Fethiye'de başlatılan çalışmada kredi kartı borcu olup borcunu ödeyemeyen veya nakit paraya ihtiyacı bulunan kişilerin tespit edilerek talepleri doğrultusunda elden nakit para vererek karşılığında kredi kartlarından yüklü miktarda çekim yapıldığı tespit edildi. Ekipler bankaların post cihazları için belirlediği oranların üstünde tek çekim işlemlerde yüzde dört beş, taksitli işlemlerde ise yüzde altı faiz uygulanarak post tefeciliği suçunu işledikleri tespit edilen sekiz iş yerini takibe aldı. Yürütülen çalışmalarda post tefeciliği suçunu işleyerek dört yılda yaklaşık üç milyon lira haksız kazanç elde edildiğini tespit eden ekipler, belirlenen iş yerlerine düzenlediği operasyonlarda on dokuz farklı bankaya ait post cihazı, sekiz cilt fatura koçanı, üzerinde değişik tarihlerdeki çekimlere ait bilgilerin bulunduğu not kağıdı, kredi kartı hesap dökümüyle suça konu altı ajanda ele geçirildi. Olayla ilgili gözaltına alınan on sekiz kişi ifadeleri alındıktan sonra savcılık talimatıyla haklarında adli işlem uygulanarak serbest bırakıldı.